Bitkiden ilaç olur mu diye bir başlasak var ya, yani şahane olur. Ama bundan yaklaşık yüz otuz sene kadar önce biz içindeki etken maddeyi çıkartmışız. Dipnot, kanser hastaları dikkat. Yani hekiminizin haberi olmadan hiçbir vitamin desteği kullanmamalısınız. Çünkü bu kanser tedavinizi olumsuz etkileyebilir.
Atila Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Davetimizi kabul ettiğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz, ne demek efendim?
Bitkilerden ilaç olur mu Atila Hocam?
Bitkiden ilaç elbette olur. Yani bizim kullandığımız bir dolu ilaç var. Örnek aspirin. Aspirin mesela binlerce yıldır kullanıla gelmiş bir bitki. Söğüt ağacı kabuğundan ve yapraklarından elde ediliyor. Ama bundan yaklaşık yüz otuz sene kadar önce biz içindeki etken maddeyi çıkartmışız. Bakın, yani bitki dediğimiz zaman bir fark var. Bitki de bir canlı ve o da elbette ki yüzlerce hatta binlerce farklı kimyasal maddeden oluşan bir bütün. Dolayısıyla içindeki hangi madde acaba işimize yarıyor? Yani ağrıyı kesiyor, iltihabı engelliyor. Dolayısıyla o binlerce maddenin içerisinde gerçekten etkili olanı ayırmak gerekiyor ve ayırmışız, içindeki maddeyi bulmuşuz, salisilat. Bunu sonra tablet haline getirmişiz ve dozunu da belirlemişiz. Şimdi burada merak edilen şey, evet, bitkiden ilaç olur mu ya da bitkiden tedavi olur mu? Olur ama yani günümüzde hazır dururken beş yüz miligramlık aspirin tablet orada dururken ben başım ağrıyor diye söğüt ağacı kabuğu yemem. Yani yememeliyim. Neden? Akılcı değil çünkü içinde ne kadar olduğunu bilmiyorum bir kere. Yetersiz alırsam başımın ağrısı kesilmez. Ya da fazla alırsam bu sefer hani e, yan etkiler, hatta zehirleyici etkiler ortaya çıkıyor. Dolayısıyla yani ne gerek var, değil mi? Bitkiyi kullanmak çok da mantıklı bir şey değil. Yani varken alternatifi gerçekten beş yüz miligramlık bir bilimsel ürün söz konusuyken neden riske edelim? Bir de hangi bölgenin söğüt ağacı kabuğunun yaprağını yiyeceğiz? Veya hangi iklimde, hangi mevsimde toplanmış? Gördüğünüz gibi varyasyonlar çok. Yani standart bir şey değil. Ne kadar alacağım? Bir tutam, iki tutam. Yani hani bir standart yok burada. Dolayısıyla etkisizlikle zehirlenme arasında çok geniş bir yelpazede bir yere denk gelebilir. Ha, bir ara bir aralıkta başınızın ağrısı da kesilebilir. Ama biz ne diyoruz? İlaç halindeki e, aspirini kullanmak çok daha mantıklı diyoruz.
Hocam bu arada tabii başımın ağrısını geçireceğim diye söğüt ağacı yersem bunun içinde ağrı kesici özelliği yanında başka maddeler de var değil mi? Yani sadece e, ağrı kesici özellik yok.
Elbette. Elbette. Yani Öteki maddeleri e, ne yaptığını bilmiyoruz örneğin. Belki o ağrı kesici etkiyi azaltan maddeler de vardır içinde.
Ya da karın ağrısına neden olup ishal yapan madde de olabilir.
Aynen, aynen, aynen. İşte mideyi ağrıtan, ekşiten bir madde de olabilir içinde. Bu etkiyi daha da arttıran bir şey de olabilir. Yani bizim bilimsel verilerle elde ettiğimiz o klinik araştırma sonuçları bizim için en kıymetli veri. Öteki türlü bir dolu bilinmeyen şey içeriyor. Yani hani iki bilinmeyenli değil, bin bilinmeyenli bir denklem alıyorsunuz aslında bitki aldığınızda.
Tam da burada şunu sormak istiyorum. Bitkisel ilaçlar diğer ilaçlardan daha az yan etkiler oluşturur mu?
Şimdi bitkisel ilaç biz sevmiyoruz aslında. Yani ben farmakoloji uzmanıyım. Biz farmakologlar bitkisel ilaç lafını sevmiyoruz. Neden sevmediğimize gelince bitkiden ilaç olur mu? Olur. Ama bitkinin tamamından olmayacağını söyledik biraz önce. Fakat bir maddenin izole edilmesi ve bilimsel araştırmalardan, klinik araştırma süreçlerinden geçirilmesi sonrasında biz ona ilaç ismi veriyoruz. Yani klinik araştırma basamaklarından, ki bunların bir sürü fazı var. Yani bir sürü insan üzerinde test ediliyor etkileri. Bunlar üzerinde bu testleri, bu araştırmaları yapmadan bir bitkiyi olduğu gibi ilaç olarak kullanmıyoruz genellikle biz tıpta. O nedenle daha az yan etkisi olur diyemeyiz. Çünkü klinik araştırmalardan geçirmedik. Bir, bilinmeyen bir denklem. İki, bir tane madde yok ki içinde.
Burada ilaç diyemiyoruz bu durumda, değil mi?
Onlarca, yüzlerce var. Dolayısıyla biz buna ilaç diyemiyoruz. Ancak ve ancak bitkisel ürün diyebiliriz. Yani ben o benim kulağımı tırmalamıyor bitkisel ürün dediklerinde ama bitkisel ilaç dediklerinde bayağı bir tırmalıyor beni. Çünkü ilaca haksızlık olur.
Yani
Yani ilaca gerçekten haksızlık olur. Ona e, bitkisel ilaç dersek diğerlerine.
domates kalbe iyi geliyormuş. Brokoli kanseri önlüyormuş. Lahana diyabeti tedavi ediyormuş. Buna benzer birçok bilgi okuyoruz. Hocam bunlar doğru mu?
Olabilir elbette. Bakın bilim hiçbir zaman hiçbir şeyi reddetmez ama sorgular bilim. Yani domatesin kanseri önlediğini veya lahananın diyabeti tedavi ettiğini bilimsel çalışmalarla, yine klinik araştırma diyeceğim, klinik araştırmalarla çok güzel ortaya koyabilirsiniz. Ama bunun ortaya konması çok da kolay değil. Bakın bizim kohort dediğimiz bir çalışma yöntemi var. Yani bir gruba koyuyorsunuz, bütün özellikleri aynı, sadece domates eksik. Öbür aynı hastalardan oluşan bir grubu da koyuyorsunuz, orada da domates fazla. Yani ikisi arasında tek fark yaşam tarzları, işleri, yaşları, her şeyleri aynı, hastalıkları aynı bu insanların. Domates var birinde, birinde domates yok. Ve bu insanları takibe alıyorsunuz yaşamları boyunca. Sonra diyebilirsiniz ki evet, domates gerçekten kanseri önlüyormuş. Yani bu vakaları sayarak. Peki böyle bir çalışma yapmak kolay mı? <laughs> Yani hani olanak dışı yani böyle bir çalışma yapmak.
Mümkün değil.
E o zaman hani domates kanseri önlüyormuş filan demek de Biraz hani lafı güzaf, yani boş laf bunlar.
Çoğu insan da ilaçlar yan etki yapıyor diye kullanmak istemiyor. Yan etkisi olmayan ilaç var mı?
Aa, çok güzel sordunuz hocam ya. Vallahi yani yan etkisi olmayan ilaç var. Ben bunu öğrencilere derste anlatırken şöyle söylüyorum. Yani suyun bile yan etkisi vardır. Eğer çok içerseniz çok idrara çıkarsınız. Yani bu bizim için bir yan etkidir. Dolayısıyla suyun bile yan etkisi varken alınan maddelerin, kimyasalların, ilaçların yan etkisinin olmaması, istenmeyen etkilerin olmaması diye bir şey söz konusu elbette olamaz yani. Vardır yan etkisi. Ama bakın ben burada şey örnek veririm. Otomobili örnek veririm. Otomobil faydalı bir şey midir? Araba. Bir kullanıyoruz herhalde. Son derece faydalı. Yani peki otomobil insanı yaralar mı? Otomobil insanı öldürebilir mi? E, elbette. Ama kurallar koymuşuz. Trafik kuralları. Çok güzel. İşte aynısı ilaç için de geçerli. Yani akılcı bir şekilde kullandığımızda, bilinçli kullandığımızda, kurallarına uyarak kullandığımızda elbette ilaçtan fayda bekliyoruz. Yan etki değil. Ama yan etkiler de elbette olabilir. Bu durumda onun için de ayrı önlemler almamız gerekiyor elbette.
Hocam vitaminler mucize mi?
Hocam harika bir soru. Şimdi Kristof Kolomb bin dört yüz doksan ikide Portekiz kıyılarından denize açılıyor. Yanında bir sürü denizciyle birlikte ve aylar boyunca denizde kalıyorlar. Sadece yanlarındaki kuru gıdaları yemek durumundalar. Hiçbir meyve, sebze bir şey yok gıdalarında. Amerika kıyılarına vardıklarında bir hastalık ortaya çıkıyor bunlarda. C vitamini eksikliğine bağlı skorbut dediğimiz bir hastalık ortaya çıkıyor. Şimdi C vitamini almadıkları için kanlarında düştüğünden dolayı bu ortaya çıkmış tabloyu düzeltmek için C vitamini elbette kullanmak gerekiyor. Eksikliğini yerine koyma şeklinde. Ama günümüzde özellikle bizim gibi ülkelerde yani salatasını, meyvesini, çiğ sebze ve meyvesini yiyen insanlarda vitamin eksikliği çok da, hani D vitamini belki bunun dışında tutulabilir. Eksikliği söz konusu değildir. Dolayısıyla multivitamin ilaçlarını almak da çok büyük bir mucize oluşturmaz. Yani kanser hastalarında tedaviyi bir miktar e, sekteye uğratabileceği için orada çok fazla önermeyiz e, fazla vitamin alınımını. Ama bunun dışında pek bir zararından söz edemeyiz. Tek zararı işte e, ekonomik masrafları. Yani mesela C vitamininden söz edelim hocam. C vitamini biliyorsunuz suda eriyen bir vitamin ve suda eridiği için de vücutta fazlası durmaz. Aldığınızda fazla miktarda C vitaminini o idrarla atılır. Yani bir bardak su ya da bir bardak neyle dolar, ne kadar hacimle dolar? İşte bir bardakla dolar. Bunun üzerine bir litre su döksek, yani boşaltmaya devam etsek akar gider. Yani bir kova su döksek alacağı gene bir bardaktır.
Vücudumuzun da alabileceği C vitamini miktarı işte bu kadar. Dolayısıyla fazla miktarda ağızdan haplan desteklendiğinde o da atılır gider. Amerikalıların idrarı dünyadaki en pahalı idrar kabul edilir. Neden? E içinde çok fazla vitamin vardı ondan. Yani sürekli vitamin hapı kullanmalarından dolayı. Yani çok da öyle büyük bir mucize beklememek lazım bunlarda. Dipnot, kanser hastaları dikkat. Yani hekiminizin haberi olmadan hiçbir vitamin desteği kullanmamalısınız. Çünkü bu kanser tedavimizi olumsuz etkileyebilir.
D vitamini özelinde bir soru sormak istiyorum. D vitamini çünkü çok popüler biliyorsunuz. D vitamini nereden alırız? Eksikliğinde ne olur? Çok fazla duyuyoruz. Sürekli D vitamini kullanın diyorlar. Fazlası zarar mı?
Şimdi D vitamini ile ilgili diğer vitaminlerden ayırmak gereken bir durum söz konusu. Evet, D vitamini aslında vücudumuzda da yapabildiğimiz ama yaparken güneş ışığına ihtiyaç duyduğumuz bir vitamin. Dışarıdan da alabiliyoruz ama D vitaminini esasen vücutta yapıyoruz. Kışın örneğin ne kadar güneş görüyorsunuz hocam? Yani ne kadar süre D vitamini sentezine yetecek de güneş ışığında kalıyorsunuz? Özellikle
Hemen hemen hiç, çünkü zaten evden çıkıp e, ofislerimize, hastanelerimize girdiğimizde hava karanlık oluyor. Oradan da çıktığımızda tekrar eve giderken yine karanlık oluyor.
evet, ne yazık ki
Hemen hemen değil, hiç.
hiç. Dolayısıyla yani D vitamini eğer böyle bir durumda yapamıyorken vücudumuzda dışarıdan da alamıyorsak yavaş yavaş eksiklik ortaya çıkacak. Bence eksikliğin esas kaynağı bu. Yani yeterince güneş görüyor. Avrupa'ya gittiğinizde ya da Kuzey Amerika ülkelerine gittiğinizde böyle kış olmasına rağmen, buz gibi olmasına rağmen insanlar parklarda, bahçelerde böyle soyunmuşlar, güneşleniyorlar. Görmüyor musun hocam? Onlar vitamini yeterince alıyorlar vücutlarına ya da yeterince vücutlarında sentezliyor. Bir başka fark bence biz süt ürünlerini yeterince tüketmiyoruz. Yani ülke olarak genel şeyin altındayız. Süt ürünleri de yeterince D vitamini barındırıyorlar aslında. Bu nedenle yani süt ürünlerini almamak, güneşe maruz kalmamak doğal olarak D vitamini eksikliği oluşturuyor. Eğer ölçümlerinizde D vitamini eksik çıkmışsa bunu mutlaka yerine koymanız gerekir. Ama hocam D vitamini dediğiniz gibi bir özelliği var ki yağda eriyen vitamin ve birikme, özellikle karaciğerde birikme, diğer dokularda birikme ve tabii ki kalsiyumla çok bağlantılı olduğu için o dokularda kalsiyum birikmesine, kireçlenmeye neden olma gibi bir olasılığı var. Ve biz vitaminleri anlatırken öğrencilerimize deriz ki en toksik vitamin D vitamindir. Dolayısıyla D vitamininde de bir ayar olması lazım. Yani hani belli bir seviyenin üzerinde de e, zararlı etkileri ortaya çıkartabilir. O nedenle D vitamini biraz hani sıkıntılı bir konu. Eksikliği de fazlalığı da sıkıntı. O nedenle size önerildiği şekilde D vitamini alabilirsiniz.
D vitamini eksikliğini gidermek için ampul kırıp içelim mi?
Yani şimdi bu e, benim gördüğüm bir şey ama bunu hani kulağıma çalınıyor, daha doğrusu gördüğüm demeyeyim, kulağıma çalınıyor ama yani bakın ilaçlar uygulama yollarında denenmiştir, test edilmiştir ve o yoldan kullanmak üzere bakanlıkça ruhsat almıştır. Dolayısıyla bir ilacın kullanımı yönünü değiştirirsiniz, başka bir yoldan verdiğinizde ortaya çıkabileceklerle ilgili sıkıntılar yani o ilaç firmasını ilgilendirmez artık. Çünkü ilaç firması onu ampul formunda üretmiş. Yani enjeksiyonla kas içine enjekte edilmek için üretmiş. Ama siz bunu alıp kırıp ağızdan içiyorsunuz. Yani bana çok rasyonel ve akılcı gelmiyor, bilimsel gelmiyor bu yaklaşım. Eğer öyle bir eksiklik varsa, yani çok aşırı bir eksiklik varsa o zaman o ampulü intramusküler, yani kas içine enjeksiyonla uygulamak gerekir.
Bir de e, özellikle ileri yaşlarda çok fazla doktora gidiyoruz. Başımız ağrıdığı için başka doktora, tansiyonumuz çıktığı için başka doktora, midemiz ağrıyor sonrasında başka doktora gidiyoruz. Ve gittiğimiz doktorlara bu ilaçlardan çok bahsetmiyoruz genellikle. Dolayısıyla bu ilaçlar sanırım birbirlerini etkiliyorlardır, değil mi?
Olay şeyden başlıyor. Bir hastalıkla bir yere gidiyoruz. O hekimin yazmış olduğu ilaç bir yan etki oluşturuyor diyelim ki. Ona gitmeyip biz başka bir doktora gidiyoruz o yan etkiyle. Yani yan etki olduğu konusunda bir fikrimiz olmadığı için başka bir doktora gidiyoruz. Örneğin bir tansiyon ilacı yazıyorlar. Başımız dönmeye başlıyor. Bu sefer nörolojiye gidiyoruz. Nöroloji doktoru başka bir şey yazıyor. Midemize dokunuyor. Gidiyoruz gastroenterolojiye veya dahiliyeye. Bunun gibi böyle bir başlayan kısır döngü içerisinde her bir hekim kendi branşıyla ilgili ilaçlar yazıyor. Dolayısıyla da bunlar eğer bir önceki gittiğimiz hekimin bize vermiş olduğu, kullanmakta olduğumuz ilaçları söylemezsek etkileşimler açısından, geçimsizlikler açısından sorgulanmadığı için sıkıntılar çıkabiliyor. Biz buna polifarmasi diyoruz. Eğer beş ve üzerinde ilaç kullanıyorsanız beş ilacın birbiriyle etkileşme olasılığı çok yüksek. Yani bu altı olduğunda daha fazla, on olduğunda çok daha fazla. Dolayısıyla ileri yaşlarda özellikle çok hastalığın bir arada olmasından kaynaklanan bir durum ilaçlar arasında geçimsizlikler olabilir. Dolayısıyla ilaçlar arasındaki geçimsizlikten kaynaklanan bu sıkıntı yeni bir hastalığın belirtisi olmayabilir. O nedenle öncelikle hekiminize başvurmanız, yani ben bu ilacı kullanıyordum böyle bir şey oldu diye o durum hakkında hekimi haberdar etmeniz yeni başka bir tanı almayı ve yeni yeni ilaçların eklenmesinin önüne geçecektir. O nedenle ilaç ilaç etkileşmeleri önemli bir konu tıpta.
Yani aslında şu da olabilir, değil mi? Yani ben midem ağrıyor diye gittiğim doktordan tekrar mide ilacı alacağıma e, önceki ilaçlarımdan bahsetsem belki de, ya da başım dönüyor dediğim zaman belki de önceki ilacın bir yan etkisini hissediyorum. Yani bunun üzerine tekrar bir baş dönmesi, ilacı verilmesi engellenebilir.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam. Aslında olay o. Yani bir etkileşmeden veya bir yan etkiden dolayı Olma olasılığı yüksek bu durumun yeni bir hastalıktansa. Dolayısıyla yeni bir hastalık tanısı koymadan, yeni yeni ilaçlar başlamadan o yan etkinin giderilmesi veya o etkileşmenin kaldırılması daha akılcı bir çözüm bunun için.